Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte size geri dönüşüm yapmayı öğreteceğim. Şimdi bugün bir tane eşyamız var. Şu tenis topu. Şu. Şimdi biz bunu çok iyi bir şeye çevireceğiz. Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Biz şu anda şu arkadaşı, şu tenis topumuzu şuna çevireceğiz. Şuna. Durun ya. Aynen. Şuna çevireceğiz. Şöyle göstereyim size nasıl işe yaradığını. Bunun içine çok miktarda para sığıyor arkadaşlar. Veya keçeli kaleminizi tutmak için falan çok işimize yarıyor. Hadi bir yapımına bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi yapmak için şunu yakından göstereyim size. Şunu yapmak için ilken şöyle bir şey. Tabii ki de ilk önce o çizgisini, yani boşluğunu yapmayacağız. Bu biraz zor. Çevireyim. <laughs> Tamam. Biz ilk önce bir keçeli boya olur. Normal sulu boya fırçası olur. Tahta kalemi olur. Normal pastel boya olur. Boya kalemi, hepsi olur arkadaşlar. Ben keçeli boyamı tercih ediyorum. Şimdi hızlıca size çizelim. Şunu şöyle koyayım da göresiniz. Ay arkadaşlar, ayarlamak biraz zor. Tamam. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu boyamaya başlıyorum. Gözünü şöyle. Diğer gözünü de şöyle. İkisinin de noktalarını koydum. Şöyle ağzını çiziyorum.
İsterseniz siz ağzını çizmeyin, fark etmez. Ben böyle yapacağım. Evet, yaptım. Biraz garip olmuş olabilir. Ama fark etmez. Şimdi hızlıca diğerine geçelim arkadaşlar. Şunu şunu kesiyoruz. Hızlıca efektle göstereyim. Kıt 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 kıt. Bitti. Hızlıca göstereyim size. Tamam. Şimdi bunun içine paraları dolduralım. Arkadaşlar, şu kardeşimizin içine manilerimizi doldurduk. Manilerimizi dondurduk. Siz gördünüz, hadi. Bugünkü videomuz böyleydi. Siz de bir tenis topunu kullanmıyorsanız böyle bir şeye çevirebilirsiniz. Hem kalem tutmalı, hem tenis, hem eğlence amaçlı. Her eğlence. Arkadaşlarınıza şaka yapmak için. Çok güzel bir yöntem. Tavsiye ederim. Hoşça kalın. Bay bay.